Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un 30 Nisan Cuma günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Mintax ovma kremi var, 750 ml'lik 4.95. Mintax'tan amonyaklı ovma kremi, bu da 750 ml'lik 4.95. Adam markasından tıraş bıçağı var, çift bıçaklı şekilde 10 adet var içinde, 9.95'ten 7.90'a düşüyor. Tenden Sira'da bantları komple set var, 9.45'ten 7.90'a düşüyor. İçinde 41 adet var. Leo'dan Salomura siyah zeytin var, 16.50'den 15.25'e düşüyor, yarım kiloluk. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Colgate'nin Max White'ı var, 9.95'ten 7.90'a düşüyor. Nivea'nın Fresh Active Deo Roll On var, 21.95'ten 16.50'ye düşüyor. Bu da kadınlar için olanı 21.95'ten 16.50'ye düşüyor. Mis'ten ayran var, 1.5 litrelik 5.50. Mis'ten süt yarım yağlı 1 litrelik 4.15. Amigo'nun kabak çekirdeği var, 9.95'ten 8.90'a düşüyor. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun ve video like atın. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Bu da karışık kuru yemiş 10.90'dan 9.90'a düşüyor. Hero Baby'den sütlü bebek çocuk ek gıdası var, 19.75'ten 15.90'a düşüyor. Bu da ballı irmikli kaşık mama 19.75'ten 15.90'a düşüyor. Ülker'den bebe bisküvi var, 11.95'ten 10.95'e düşüyor. Hero Baby'den bu da bir ayrı maması 19.75'ten 15.90'a düşüyor. Mintax'tan sıvı bulaşık deterjanı var, limonlu bir şekilde 5.95'ten 5.25'e düşüyor, 750 gramlık. Lezzetlim'den dana kıyma var, 400 gramlık 17.90. Lezzetlim'den dana kuşbaşı var, 400 gramlık 19.90. Lipton'un Doğu Karadeniz çayı var, 33.50'den 29.90'a düşüyor, 1 kiloluk. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve şoka gelmesini istediğiniz ürünler varsa da yorumlarda belirtin lütfen. Özkovan'dan çiçek balı var, 27.50'den 24.90'a düşüyor. Piyale et bulyon var, 12'li bir şekilde 2.90'dan 2.25'e düşüyor. Piyale tavuk bulyon var, 12'li bir şekilde 2.90'dan 2.25'e düşüyor. Yemeneli Türk kahvesi var, 100 gramlık 3.95. Doğanay'dan şalgam suyu var, acılı ve sade seçenekleri bulunacak 1 litrelik, adet fiyatları 4.95. Mis'ten tam yağlı taze beyaz peynir var, 19.90'dan 17.90'a düşüyor. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.